Bismillahirrahmanirrahim. Değerli ağabeylerim, kıymetli hanım ablalarım ve birbirinden değerli genç kardeşlerim. Bugün bizler bu toplumun içinden yetişmiş gençler olarak şu Sultan Gazi Meydanı'nda istiyoruz ki şu meydan bir kere de Müslüman kardeşler için toplansın. Şu meydan Suriye için toplansın. Bu meydan Mısır'daki kardeşleri için toplansın. Bu meydan Arakan'da, Somali'de, Afganistan'da, Filistin'de, Gazze'de, bütün bütün mazlum coğrafyada bulunan Müslüman kardeşleri için toplansın. Bunun için de sizler çok iyi biliyorsunuz ki gençler çok ama çok önemli rol oynamakta. Eğer bir toplumun gençliği dinamik değilse, bir toplumun gençliğinin yüreğinde imani bir aşk yoksa, o toplumun istikbalinden hiçbir şekilde söz edilemez. Bizler ağabeylerimizden şunu öğrendik. Müslümanların gündemi bu kadar yoğun iken, boş vakti olanın istikbalde ümmet adına söyleyeceği bir sözü veya yapacağı hiçbir eylemi olamaz. Bizler istikbalde yarın, bir yıl sonra, beş yıl sonra ne zaman meydanlara girme, düşme, tekbirlerimizi semada inletme görevi bize düşer ise o zamana meydana çıkacak gençler olmak istiyoruz. Burada bulunan bütün kardeşlerimizi bu niyetle bu alanı doldurduğunu düşünüyoruz. Bizlerin haykırışı, bizlerin seslenişi asla ama asla hafife alınacak bir mesele değildir. Az önce Orhan abimizi dinledik. yirmi iki gün İsrail zindanlarında yattı, kalktı, zorla. Onu yirmi iki gün sonra oradan çıkaran etken bu meydanlardı. Ve bizler istiyoruz ki Sultan Gazi'nin şu ilçesindeki şu meydanı Müslüman kardeşler için her daim toplansın, toplanan yer olsun. on beş Temmuz'da bu ilçenin dört şehidi, yirmi tane gazisi var. Onların bize miras bıraktığı bir mesaj var. Bu ülke mazlumların umuduysa, bu ülke mazlumların duasıyla ayakta kalıyorsa, bu ülkenin gençliği Mısır'da zorbalık varsa, Filistin'de zorbalık varsa, Afganistan'da zorbalık varsa, kısacası Müslüman coğrafyasında zorbalık varsa bu ülkenin gençliği rahat uyuyamaz. Biz böyle inanıyoruz. Bu vesileyle programın çok uzamaması adına gerçekten bu fırsatı bize veren vakfımızdaki ağabeylerimize çok teşekkür ediyorum. Bizlere güvendiler, bu gençliğe güvendiler. Bu programı A'dan Z'ye bütün organizasyonu, konuşmacıları, bayrakları, her şeyi gençlere ait. Bazen büyüklerimiz söylüyor, gençliğin geleceğinden şüpheleniyorum diye. Biz o amcaya hayır diyoruz. Bu programda şüphelenme diyoruz. Bizler, Türkiye'nin gençliği her daim ayaktadır, ayakta da kalacaktır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir!